Hocam programımızın yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Ben sizden özellikle şunu rica ediyorum.
Estağfurullah.
Ee, Batı antropolojisi, yani o e, oryantalizm temele dayanan, ırkçı temele de şekillenmiş, sömürgecilikle irtibatı olan e, Batı antropolojisiyle bir İslam antropoloğu ve antropolojisi arasındaki bakış, terminolojik düzeyde, paradigma düzeyinde neler olabilir? Şöyle tek tek şey yapsak, insanımın zihninde kalsın en azından gençlerimizin.
Evet. Şimdi e, tabii e, bir defa e, insanlık tarihi hakikaten bilinmesi gereken bir şey tarih. Ve burada da antropolojiden biz faydalanabiliriz. Yani antropoloji bir insanlık tarihini bize verebilir. Ama burada onu bir e, değiştirmek, onu ne bileyim bir takım siyasi görüşlerin bir aracı haline getirmek tabii doğru değil. Yani böyle bir çalışma yapılmıştır. E, ve e, tabii o, o siyasi şeyden kurtarmamız lazım. Bırakın insanlar kendi siyasi görüşlerine göre hareket etsinler. Siz doğru olanı verin. Ve burada da e, maalesef e, sadece Batı e, kendi bilgi sistemini, kendi e, beklentileri ve kendi toplumsal yapıları üzerinden ortaya koymuştur. Bunu Batılılar da söylüyor. Yani antropolojinin e, bir defa bu yani antropoloji sizin siyasetinizin bir şey e, ne bileyim insan kandırma e, şeyi olmamalı, aracı olmamalıdır. Bir defa o zaman yani İslam antropolojisiyle elbette ki zaten biz insanın ta- hikayesini eğer öğrenmek istiyorsak bunun bütün kültürlerdeki şeyini, e, şeklini ve işleyişini de bilmemiz lazım.
Evet.
Ve dolayısıyla buradan aslında doğru bir takım sonuçlar da çıkarabiliriz. Yani bugün keşke bu bağnazlık olmasa, bu ne bileyim dincilik olmasa, bu efendim sömürge mantığı olmasa da biz bulgularımızı bir, yani çeşitli toplumlardan çıkan bulguları birlikte ve karşılıklı bir şekilde analiz edebiliriz.